Günaydın arkadaşlar. Şimdi arkadaşı alacağım. Bizim yuvaların kapılarını yapacağız. Bu kızımız da doğurdu. Yavrular var. Bunların yavrusunu, bunun yavrusunu da çekeceğim arkadaşlar sizin için. Şu anda biraz ekmek verdim, yedi. Bir daha yiyeceğim kızım. Aferin sana. Bak şimdi alıyor gidiyor. <laughs> Yat da ye yat. Şu ileride bir tane köpek var arkadaşlar. Şüphelendi. Şimdi yavrular orada ya. Tamam tamam. Ye ye ye. Hadi ye kızım. Tamam tamam tamam. Boyu da güzel aslında arkadaşlar. Dişimizin yavrularını sizin için dediğim gibi çekeceğim. Nasip olursa. Biliyorsunuz şuradan bir yara almıştı. Oraya fıs fıs sıktım demiştim arkadaşlar. O dişimiz. Aferin sana ye. Ne güzel tutuyor arkadaşlar, bakar mısınız? <laughs> Oh. Arabada ekmek gezdirmem de çok güzel oluyor arkadaşlar bu arada. Aferin benim kızıma. Göğüslerinde sütler falan iyi arkadaşlar. Şöylece. Maşallah. Bir tane de yere dökmüyor. <laughs> Arkadaşlar buradan da sarı çıktı. Abam oğlum. Al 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 al. Al. Aferin sana. Kızım bir daha mı yiyeceğim? Doydun mu ne oldun? <laughs> Alayım mı almayayım mı diye. Al da al. Bir daha lazım olur. Al al ıstır ıstır. Al bakayım. Al kızım. Bu arada arkadaşlar sarı evinin önünde tehlikeli. Biraz adama koşuyor. Tabi bana koşarsa hayatının hatasını yapar. Değil mi kızım? <laughs> Aferin sana, kokla bakayım. Şimdi benim kokumu alıyor. Değil mi kızım? Seni tanıyayım diyor bir dahaki sefere diyor. <laughs> Zaten tanıyor. Al şunu da.
Çekiyorsun evine götüre çeksene.
Bir de ona verdim arkadaşlar. Orada masum masum bakıyordu. <laughs> Arkadaşlar hatta bu köpeğimizi hatırlayanlar var mı? Bir sokak köpeklerine makarna kaynatıp da dağıtmıştım. Çöplükteydi, daha yavruydu. Şu anda yavruları var bunun. <laughs> O zaman yavruydu, şu anda yavruları var arkadaşlar. Aferin benim kızıma. Sen yemiyorsun madem, senin karnın doydu. Sen ye, al. Al kızım al, gel gitme gel. Bu arada ekmeği de atıyoruz da arkadaşlar, çekindikleri için yanlarına yaklaştığımızda gidiyorlar. Onun da bundan önce doğurdu arkadaşlar bu. Arkadaşlar gördünüz mü, sarı kapısının önünde çok sıkıntılı. <laughs> Aferin sana, tamam tamam tamam. Arkadaşlar bu dişimizin yavruları sarının yanındaymış. Demek ki havlayan köpeğin. Risk atmak istemedim. İçeri girecektim. Hani bu daha önceki videolarımda da söylemiştim ya arkadaşlar. Büyük köpek çok sıkıntı vermez ama bu köpekler sıkıntılı. O yüzden girmeyeceğim yanına. Sonra Necdet kardeşim biliyorsunuz. Onunla beraber yavrularını çekeriz. 7 tane de yavrusu varmış arkadaşlar. Değil mi kızım? Vallahi arkadaşlar Bilgi kardeşimizi uykudan uyandırmak da bir zulüm. <laughs> Normalde 12'den aşağı kalkmaz. Ortalamasını buldum. Saat 10 gibi geldim. Ben 6 gibi kalkmıştım arkadaşlar. Köpeklerin yanına gittim. Yiyeceklerini verdim. Sularını verdim. Ondan sonra geldim. Bilgi kardeşimizi kaldırmaya. Ama daha yatıyor. <laughs> Kalkıyorum diyor ama bekliyoruz.